Ortalama bir birey günde 35 bin civarında karar veriyor. Yöneticilerde ise bu karar oranı çok daha fazla olabiliyor. Peki bu kararları ne kadar olumlu verebiliyoruz? Ne kadar önemli olanlarını doğru alıyoruz? Eğer eleştirel düşünce gücünüz, yetkinliğiniz gelişmişse doğru karar alma ihtimaliniz çok daha yüksek. Şimdi gelin bu önemli yetkinliği nasıl geliştirebileceğimize şöyle bir bakalım. İyi kararlar almamıza destek olan en önemli faktörlerden biri nedir dersiniz? Eleştirel düşünme gücümüz. Peki burada bir tuzak var ve buna sürekli düşüyoruz. Nedir bu tuzak diye sorarsanız tekrardan. Bu aslında ilk seçeneğe, en bariz olan seçeneğe takılıp konuyu etraflıca analiz edememek ve eldeki bilgileri göz ardı etmek. Bu tuzaktan kurtulmak için öncelikle bir genel kabullerimizi sorgulamamız gerekiyor. Özellikle de risk ve getirinin yüksek olduğu kararlarda bu çok kritik. Yeni bir strateji geliştiriyorsak kendimize şöyle sorular sormalıyız aslına bakarsanız. Neden bu yola giriyoruz? Piyasaya dair veriler, rakamlar, analizler bize hangi perspektifleri gösteriyor? Ortaya koyulan argüman ne kadar doğru, verilerle destekleniyor mu? Kendi kapalı çemberimizde takılıp kalırsak ve kararları böyle verirsek doğru karar alma ihtimalimiz gitgide düşüyor. Kapalı çemberlere takılmadığımızdan emin olalım, dış gözlerin taze fikirlerini almaktan çekinmeyelim. Hepimizi sarmalayan balonlar var. Karar alırken o balonların içerisindeki yankı odalarına hapsoluyoruz. Farklı görüşleri duymamız gerekiyor. Farklı bakış açılarını anlamamız gerekiyor. Bu farklı bakış açılarından farklı noktaları gördüğümüzde çok daha güçlü, çok daha doğru kararlar alacağız.